Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bal kabaklı tavuk göğsü hazırlayacağız. Oldukça pratik olan bu lezzeti mutlaka kabağın zamanı geçmeden deneyin. Çok seveceğiniz bir tarif olacak. Burada yedi yüz gram kadar kabağım var. Onun kabuklarını soydum ve sudan geçirdim. Görmüş olduğunuz gibi gelişigüzel dilimliyorum. Daha sonra tencereme yerleştiriyorum. Üzerine yarım su bardağından biraz fazla toz şeker döküyorum. Ardından çabuk sulanması için de bir çay bardağı su ekleyeceğim. Eğer zamanınız varsa su kullanmadan bu şekilde şekerle beraber kendi sulanmasını bekleyebilirsiniz. Ocağın üzerinde kısık ateşte pişirmeye bırakalım. Zaten kabak hemen yumuşuyor. Kenarda pişmesine izin verelim. Burada yüz yirmi beş gram tereyağı var. Onu erittim. İsterseniz margarini kullanabilirsiniz. Bir su bardağı unumu ilave ederek unun kokusu çıkana kadar karıştırıyorum. Ortalama otuz saniye ile kırk saniye yeterli olacaktır. Kısık ateşte devamlı karıştırın. Üzerine bir litre sütümü ekleyeceğim. Ben sütü eklerken biraz talihsizlik yaşadım arkadaşlar. Biraz etrafa dökmüş olabilirim. Bir taraftan sütü ekleyerek diğer taraftan da mutlaka karıştırın ki un topağı olmasın. Hızlı bir şekilde sütümüzü ekliyoruz ve diğer taraftan da karıştırıyoruz. Ocağım hala kısık ateşte. Hızlı bir şekilde karıştırarak unun tamamen çözülmesini sağlıyoruz. Un tamamen çözüldükten sonra da üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ediyorum. Tam dolu olmasın. Karıştıralım. Tavuk göğsünün en önemli püf noktası devamlı olarak karıştırmaktır arkadaşlar. Bunu unutmayın. Bugün yalancı bir tavuk göğsü hazırlayacağız. Kıvamına gelmeye başladı ve göz göz oldu. Üzerine bir pakette vanilya ekleyeceğim. Başka bir malzeme kullanmanıza gerek yok. Oldukça pratik ve lezzetli olan bu tatlıyı mutlaka deneyin. Kısa zamanda az malzemeyle oldukça lezzetli oluyor. Vanilyayı ekledikten sonra karıştırıyorum ve artık ocağımın altını kapatarak bir dakika boyunca blenderla karıştırıyorum. Bu sayede daha pürüzsüz oluyor. Sizler beni bu tarifi ilk defa tanıyorsanız kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Tarif hakkında yorum ve görüşlerinizi de mutlaka bekliyorum. Yeteri kadar blenderdan geçirdik. Kullanacağınız borcamı sudan geçirin ve hazırlamış olduğunuz tavuk göğsünün tamamını borcama dökün. Benim kullanmış olduğum borcam büyük kare borcam eşit arkadaşlar.
Birkaç defa masaya vuruyorum ve düzeltiyorum ve kenarda dinlendiriyorum. Kabaklarım da görmüş olduğunuz gibi yumuşadı. Rengi harika gözüküyor. Biraz da suyu var. Blender yardımıyla püre haline getiriyorum. İsterseniz çatalda kullanabilirsiniz. Çok lezzetli ve harika oluyor bu tatlı. Şu an tam da kabağın mevsimi, mutlaka deneyin. Kıvamı da bu şekilde. Üzeri kabukmuş olan tavuk göğsümün üzerine kabak püremi yayıyorum. Rengi harika gözüküyor. Sizler bu tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle paylaşmayı ve kaydetmeyi unutmayın. Mutlaka tavuk göğsünün üzeri biraz kabuk tutması gerekiyor ki bal kabağıyla birleşmesin. Bu tarifi ilk defa gördüyseniz lütfen yorumlarda bahsetmeyi unutmayın. Buraya kadar izlediyseniz de küçük bir emoji de olsa bırakırsanız çok mutlu olurum. Küçük bir spatula ile bal kabağını düzeltiyorum arkadaşlar. Tamamını tepsime aldım. Eğer zamanınız varsa bir saat kadar dinlendirin. Tabii ki bu tatlıyı bir gecede dinlendirebilirsiniz zamanınız varsa. Ben üzerine biraz tahin ve ceviz serpiştireceğim. Tabii isterseniz sade bırakabilirsiniz veya servis esnasında da ekleyebilirsiniz. Oldukça pratik ve lezzetli olan bu tatlıyı çok seveceksiniz arkadaşlar. Eğer denerseniz diğer arkadaşlara fikir olması için lütfen yorumlarda bahsedin. İsterseniz dilimleyin veya kaşıkla servis tabağına alabilirsiniz. Sizlere kıvamını da yakından göstermek istiyorum. Bal kabağı ve tavuk göğsünün uyumu harika oldu. Kıvamı da böyle. Tarifimin sonuna geldiğim, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve yeni tariflerden haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Farklı tariflerde görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.